Evet. Güzel.
Erkan merhaba.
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 Bir dakikan varsa sana birkaç sorumuz var.
Yok, çalışıyoruz çünkü çekimdeyim şu an.
En iyi yaptığın yemek nedir?
Makarna.
Bir sporda dünyanın en iyisi olsaydı bu hangi spor olurdu?
Kaleci olurdum.
En sevdiğin mobil uygulama nedir?
Yandex.
Gitar mı piyano mu?
İkisinden de hiç anlamam.
En son gittiğin ülke?
Hollanda.
Gittiğin en güzel ülke? Bir gün mutlaka gitmeliyim dediğin ülke?
Hollanda. Afrika.
Bu meslekte aldığın en önemli tavsiye neydi?
Çalışmak ibadettir.
Kış tatili mi yaz tatili mi?
Yaz tatili.
Instagram mı Twitter mı?
Instagram.
Bir filmde bir karakteri canlandırabilseydin kimi canlandırmak isterdin?
Kısmet.
Peki sence İstanbul'un en güzel yeri neresi?
Ee, Anadolu yakası.
Onsuz asla dışarı çıkmam dediğin yeri.
<laughs> Yanı mı yeri mi? Yanı mı yeri mi dedim? Yeri. Anadolu yakası.
Onsuz asla dışarı çıkmam dediğin aksesuar nedir?
Cüzdan.
En iyi okuduğun tekerleme duyabilir miyiz?
Çatalca'da topal çoban soru sorar saçma sapan.
Tiyatro mu sinema mı?
İkisinin de yeri apayrı.
Bitti, kestik. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Bitti mi?
Çok sağ olun.
dört saniyelik bir şey daha sorabilirsin.